Büyük Zafer'in 101. yılını kutluyoruz. Atatürkçü Düşünce Derneği Eskişehir Şubesi olarak emperyalist işgalci güçlere karşı kazanılan Büyük Zafer'in 101. yılını kutluyoruz. Dünyada emsalsiz bir kurtuluş savaşı veren Büyük Türk milleti 26 Ağustos 1922'de Kocatepe'de Başkomutan Mustafa Kemal Paşa önderliğinde başlattığı büyük taarruzla 30 Ağustos 1922'de Dumlupınar'da büyük bir zafer kazanarak 9 Eylül 1922'de İzmir'de düşman kuvvetlerini denize dökerek emperyalist işgale son vermiştir. 101 yıl önce elde edilen ve kurtuluşumuzu sağlayan büyük zaferi 25 Ağustos 2023 gününden bugüne çeşitli etkinliklerle kutladık ve kutlamaya devam edeceğiz. 25 Ağustos 2023 günü Atatürkçü Düşünce Derneği ve 29 Ekim Kadınlar Derneği Eskişehir Şubesi üyeleriyle birlikte Afyonkarahisar Kocatepe'ye otobüsle giderek gece üyelerimizle zafer yürüyüşüne ve 26 Ağustos sabah ise saat 5'te yapılan resmi törene katıldık. Zafer Haftası kapsamında 30 Ağustos 2023 tarihinde Çarşamba günü Eskişehir'de Cumhuriyet Güç Birliği bileşenleri olarak Büyük Zafer Yürüyüşü'nü gerçekleştireceğiz. Yürüyüşümüz Adalar Atatürk Caddesi girişinde saat 18'de toplanıp Porsuk Bulvarı ve 2 Eylül Caddesi'nden yürüyerek Vilayet Meydanı'nda son bulacaktır. Vilayet Meydanı'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı sonrası Cumhuriyet Güç Birliği bileşenleri adına kitlesel basın açıklaması yapılacaktır. Eskişehir'imizin 101. Kurtuluş Günü olan 2 Eylül 2023 Cumartesi günü ise Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Gençlik Merkezi ile birlikte 2 Eylül Eskişehir'in Kurtuluşu paneli düzenlenecektir. Panel 2 Eylül Cumartesi günü saat 14'te Haller Gençlik Merkezi'nde yönetici olarak ADD Danışma Kurulu Başkanı, eğitimci yazar Tarık Sayer, araştırmacı yazar İlyas Küçükcan ve emekli albay yazar Ali Can Türk'ün katılımıyla yapılacaktır. Büyük Zafer'in 100. yılını büyük bir coşkuyla kutlamak için halkımızı bayrak ve Atatürk posterleriyle birlikte Büyük Zafer yürüyüşüne ve panelimize davet ediyoruz. Yaşasın 30 Ağustos, yaşasın Büyük Zafer.